Arkadaşlar merhaba, ben Eralp Köksal. Bu derste AutoCAD'de mutlak koordinat sistemine göre çizim yapmayı öğreneceğiz. Mutlak koordinatlara göre çizim, başlangıçtaki bir orijin noktasına göre çizim yapıldığı için sürekli matematiksel hesaplama gerektirir. Bu nedenle zorunlu olmadıkça tercih edilmez. Ancak AutoCAD temel mantığını, koordinat sistemini öğrenmek amacıyla bu iki uygulamayı yapacağız. Şimdi mutlak koordinatlara göre çizimde bir başlangıç noktası var. Bu örnekte 0.0 orijininden başlayacak çizimimiz. Bu yüzden line komutuna girdikten sonra L yazıyoruz ve line komutuna giriyoruz. Bizden başlangıç noktasını istiyor. AutoCAD 0,0 diyerek başlangıç noktasını belirledik. Şimdi koordinat sisteminde x ve y var. Önce x sonra y değeri gelecek. Burada 100 birim x pozitif yönünde ilerleme var. Y yönünde bir değişiklik yok. O yüzden x değerini 100 virgül y değerinde 0 giriyoruz. Şimdi ikinci noktaya geldik. İkinci nokta bu şekilde 1, 2, üçüncü noktaya geldik. Üçüncü nokta için y yönünde bir 18 birim artış var. X değeri aynı. Bu durumda y değerimiz, x değerimiz aynı olduğu için bir önceki x değerine giriyoruz. 100 virgül. Y değerine 18 birim artış olduğu için 0 artı 18, 18 gireceğiz. Böylece üçüncü noktayı çizdik. Dördüncü noktaya geldi sıra. Bu dördüncü noktada 14 birim görüyoruz. 14 birim x yönünde azalmış. Eski x değerimiz 100'dü. 14 birim eksi 14 birim 86 olur. Virgül y değerine gireceğiz şimdi. Y değerinde bir değişme yok. Bir önceki y değerine giriyoruz. 18. Bir sonraki noktaya geldik. Şimdi y değerinde bir 18 birim artış var. X değeri aynı kalıyor. O yüzden x'i 86 giriyoruz. Y değerinde 18 birim artacak. 18'di. Bir 18 birim artarsa 36 oluyor. Geldik bir sonraki noktaya. Burada 14 birim y, x değerinde azalma var. Bir önceki x değerimiz 86 idi. 14 çıkarsa 72 kalır. 72. Sürekli bir hesaplama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir önceki değerleri unutmuyoruz. Dikkat ediyoruz. Zaten önceki değerler komut satırında burada gözüküyor. Girilen değerler. Evet, 72 x değerini girdik. Y değerinde bir değişiklik var mı? Hayır, yok. O yüzden aynen giriyoruz. 36.
Şimdi yukarı doğru 18 birim artacak. X değeri aynı kalacak. 72 virgül 18 birim artacak. 36, 18 daha 54. Şimdi buraya geldi sıra. Burası ne kadar? 28 birim. X yönünde 28 birim artacak. Bir önceki x değerimiz 72 idi. 28 birim artarsa 100 olur x değerimiz. Y değerimizde bir değişiklik yok. Y sabit burada. O yüzden bir önceki y değerine aynen giriyoruz. 54. Geldik buraya. Burası da resimden de görüldüğü gibi 74 eksi 54 20 birim. Nerede? Y yönünde 20 birim artış var. X sabit. Y birim değerinde 20 birim artış olursa 74 olur. Evet. Burası gene 28 birim. Şimdi 100'den 28'i çıkarıyoruz. 72. X değerimiz 72 oluyor. Y değerimiz aynı. 74. Geldik buraya. Burası ne kadar? Resimden de okuyabileceğimiz gibi 100 eksi 74 26 birim. O zaman 26 birim hangi yöndedir? Y yönündedir. X'imiz aynı kalıyor. 72 sabit. Y yönünde 26 birim artacak. 74, 26 daha 100. Evet. Şimdi buraya geldik. 40 birim. X yönünde 40 birim azalacak. Sol tarafa doğru gidiyor. 72 eksi 40. Eski X değerimiz 72 idi. 32 oluyor. Y değerimizde bir değişiklik var mı? Hayır. Sabit Y. O yüzden en son değeri giriyoruz. 100. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Bu da burası ne kadar? Burada Y yönünde bir değişiklik var. X sabit. 100 eksi 54 46 birim. Y yönünde azalma var. X'imiz sabit. O zaman X'imize 32 giriyoruz. 46 birim. Y'miz eski Y değerimiz 100'dü. 46 çıkarsak 54 kalır. Evet. Şimdi buraya geldi sıra. Bu değer 32. Nereden biliyoruz? Şuradaki 100 değerinden 68'i çıkardık. Buradaki değerin 32 olduğunu gördük. Bu 32 X yönündedir. 32 X yönündedir. Hatırlarsanız başlangıçta 0.0'dan başlamıştık. Burada da x'imiz nedir? 0'dır. 32 eksi 32 0. O zaman buradaki değeri ne yapıyoruz? 0 virgül y değerimizde bir değişiklik yok. Eski y değerimiz kaçtı? 54.
Bu şekilde geldik. Şimdi geldik son başlangıç noktayla başlangıç noktasını birleştirmeye. Bunu da gene merkezi koordinat, izafi koordinat merkezi koordinat sistemine göre yapıyoruz. Buradan buraya gelmek istiyoruz. Başlangıçla bitiş aynı olacak. X'imiz burada 54 birim azalacak. X'imiz en son aşağı doğru gidersek kaçtı? X değerimiz 0'dı. X değerimiz aynı kalacak. Düzeltiyorum. X değerimiz aynı kalacak. Burada 0'dı. Burada da 0. O yüzden x'imizi kaç giriyoruz? 0 giriyoruz. Virgül. Y değerimiz ise değişiyor. Yukarıdan aşağı doğru 54 birim azalacak. Eski değerimiz kaçtı? 54. 54 birim azalırsa 54 eksi 54 0. Bu şekilde Enter'a bastığımız zaman çizimimizi tamamlamış oluyoruz. ESC ile çıkıyoruz ve ölçülendirmeye geçiyoruz ondan sonra. Ölçülendirme yaptıktan sonra da kaydedeceğiz. Bir başka burada bir başka resim geçeyim. İkinci bir uygulama gene merkezi koordinat sistemine göre çizimde yapılacak. Burada istenen başlangıç noktasının 120, x'in 120, y'nin 100 olduğu noktadan başlaması. O zaman line komutuna girelim. X'i 120 diyelim. Virgül. Y'yi de 100 diyelim. Bu şekilde buradan başlayacağız. Evet, şimdi x yönde bir 60 derecelik bir artış var. 60 birimlik bir artış var. Bunun için 120, x'in 120 olduğu değer burası. 60 birim artarsa x kaç olur? 180. Virgül. Y'de bir değişiklik var mı? Y sabit gördüğünüz gibi. Y artmıyor, azalmıyor. O yüzden ilk y değerini gene giriyoruz. 120,100. Evet, yatay çizgi tamamlandı. Şimdi yukarı doğru gideceğiz. 45 birim. Burada ne sabit? X değeri sabit. O yüzden en son x değerini aynen giriyoruz. Kaçtı? X değeri 180. Virgül. Y değerinde bir artış var. Ne kadar? 45 birim. En son değer 100'dü. 45 birim de artış olursa 145. Evet. Şimdi geliyoruz buraya. X değerinde 20 birim azalma var. Eski X değerimiz 180'de. 20 birim azalırsa 160 olur. Virgül. Y değerimiz aynı. O yüzden aynen yazıyoruz. Sabit olduğu için Y burada 145. Ve şimdi geldik buradan aşağı doğru gitmeye. Ne kadar gidecek? Y yönünde 15 birim azalacak. X aynı kalacak. Y'si 15 birim azalacak. 160 virgül 145'ten 15 çıkarsa 130.
Şimdi buraya doğru geliyoruz. 20 birim X yönünde 20 birim azalacak. 160'tı. Sola doğru giderken X biliyorsunuz azalma olur. Sağa doğru giderken artış olur. 160 eksi 20 140. X'imiz 140. Y'miz burada sabit. Yani önceki Y değerini aynen giriyoruz. Y'de bir azalma veya değişme yok. Ondan sonra bu şekilde aynı şeyi bir daha yapacağız. Tekrar bir basamak. X'te bir sabitlik var. 140 virgül. Y değeri 15 birim azalacak. Yani 130'du. 115 olacak. Şimdi sola doğru gidiyoruz. Ne kadar? 20 birim. Sola doğru gidiş X yönünde bir gerileme var. 140 eksi 20 120 virgül Y sabit. En son değeri giriyoruz. 115. Ondan sonra resmi bitiriyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. X aynı kalıyor. X'te bir değişiklik yok. X'imiz en son kaçtı? 120 idi. Bakın başlangıç ve bitişte aynı değerleri girdiğimizde dikkatinizi çekerim. 120. Y değeri ne kadar? Y değeri 15 birim azalırsa 115'ten 100 olur. Başlangıçta da bu şekilde başlamıştık değil mi? Bitirdim. Evet. Bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi ölçülendirmelere geçelim. Annotation'dan ölçülendirmeyi doğru yapalım oraya. Evet. İki tane ölçülendirme kaldı. Evet. Şimdi de son olarak alttakini yaparsak. Evet. Başka burada söyleyebileceğim panlayalım. Tabi ölçü çizgileri resim karışmaması için ölçü çizgilerin rengini de değiştiriyorum.
Evet. Bu şekilde. Ve yaptığım uygulamayı kaydediyorum. Evet. Bu derste merkezi koordinat sistemine göre çizim yapmayı öğrendik. Değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.